Televizyon ekranlarında vicdanı olan hiç kimse bugüne kadar C H P'li bir tek kişiyle ilgili ya evet arkadaş bu da doğru bir şey yapıyor deyip gündeme getirmedi. Getiremedik yani. Keşke getirseydik.
Evet.
Keşke Özgür Özel'in işte yargı vesaire şurayla burayla ilgili yaptığı açıklamalar konusunda bravo ya çok güzel bir ifade kullandı deseydik. Çıktı adam ekranlarda Akın Gürlek'e lan oğlum dedi. Tehdit etti. Ya bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanına yüzde elli iki ile seçilmiş Cumhurbaşkanına la diye ifade etti ya. Yani böyle konuştu ve bugüne kadar doğru bir şey çıkmadı karşımıza. Ama ne çıktı karşımıza biliyor musun? Biz sen de ben de aylarca, yıllarca Canan Kaftancıoğlu'nu yerden yere vurduk değil mi?
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ölmüş anasına o sokakta e, ben demedim kedi dedi diye küfür eden bir kadından bahsediyoruz.
<clears throat> Ben çok eleştirenlerden biriyim Canan Kaftancıoğlu.
Ve bu e, hatta daha da ilerisini söyleyeyim.
Evet, maalesef.
Hani e, seçim söz konusu olduğunda Erbakan'ın anma törenine kadar gidip ellerini havaya açan, yani ne dediğini de bilmiyorum çünkü e, işte hatırla bazı şeyleri. Ama Canan Kaftancıoğlu aylar sonra ya da yıllar sonra belki de bana göre ilk defa doğru bir çıkış yaptı. Neydi bu çıkış? Bana sana yapmadı. C H P ile ilgili de konuşmadı. Bence o <laughs> tavrı da doğru. Bu yurt dışında e, Tarık Toros vardı biliyorsun.
Kaçak.
FETÖ'cü, kaçık.
Kaçak FETÖ'cü.
Tarık Toros e, yıllarca Habertürk'te çalıştı. Ufuk Güldemir'le beraber çalıştı. Rahmetli Ufuk Güldemir yaşasaydı sille tokat herhalde döverdi diye düşünüyorum. E, o Tarık Toros şimdi şöyle bir şey ortaya atıldı. Dediler ki Gürsel Tekin C H P il binasına e, Canan Kaftancıoğlu ile birlikte girecek. Ali Özcan'la, Berhan Şimşek'le, eski il başkanlarıyla beraber il binasına gidecek denildi. Canan Kaftancıoğlu yok ben yokum dedi ve bu e, Tarık Toros bir yorum yaptı. Hmm. Dedi ki Canan Kaftancıoğlu Gürsel Tekin'e evet demedi ama hayır da demedi.
Hayır da demedi.
Tehdit almış olabilir. Hakkında davalar var. O davalardan dolayı cezaevi ile tehdit edilmiş olabilir. Bilmiyorum, benimki spekülasyon. Ulan dallama. Yani diyorsun ki bilmiyorum, olmuş olabilir, yapmış olabilir. Benimkisi spekülasyon. Yani günün sonunda bu ifadeyi kullanıyorsun, sonra dönüp böyle ben benimkisi spekülasyon diyorsun.
Zaten
Şimdi Canan Kaftancıoğlu ne diyor?
O daha önce söylediği yani. Daha önce söylediği. Bu Tarık Toros'a verdiği cevap değil de şu dönemde söyleyeceğim herhangi bir sözün hepimizin, evet, hepimizin içini yakan durumla olumlu bir etkisi katkısı olmayacağını, parti içi kutuplaşmayı arttırmak ve trollerin eline malzeme vermekten başka bir şey yaramayacağını görüyorum.
Evet. O daha önceki ifadesi.
Susarak faydalı oluruz. Tüm partili kardeşlerimi sağduyuya davet ediyorum demiş.
Ha, bu şöyle, e, doğru söylüyorsun.
Önce bunu söylüyor.
Önce e, Canan Kaftancıoğlu o süreçte şu dönemde söyleyeceğim herhangi bir sözün yanlış anlaşılacağını düşünüyorum dedi ve il binasına gitmediğini ifade etti.
Evet. Ben konuşmayacağım diyor.
Tarık Toros da kendine vazife çıkardı. Canan Kaftancıoğlu'na burada e, cevap veriyor. Ya korktu bilmem ne yaptı falan.
Tehdit edilmiş olabilir. Bir de böyle bir şey var yani, dava var, tehdit edildi falan, bu da ilginç yani.
Tehdit etti. Şimdi abi yiğidin hakkını yiğide teslim edelim. Bak. Canan Kaftancıoğlu bu süreçte bu davalardan falan hiç korkmadı. Hapse girerim bilmem ne yaparım.
E, il, il başkanlığı düştü biliyorsunuz zaten.
Düştü.
Düştü, il başkanlığı düştü.
Ama yani hapis, tehdit, şey bilmem ne bu işlerde geri adım atmadı. Bildiğini söylüyor.
Yani çok hakkında çok bir dava falan da yok ki zaten abi. Hakaret makaret zıvır zıvır konular.
Evet.
Yani öyle çok ciddi büyük bir ağır cezalık bir davası falan yok yani. Burada Tarık Toros baştan uyduruyor zaten yani. Öyle bir dava yok hakkında. Yani bir de kendi de söylemiş.
Benimki spekülasyon.
Spekülasyon demiş yani.
Yani.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ama tabii şunu söyleyeyim. Canan Kaftancıoğlu'nun bu tavrını ben de eleştiririm. Böyle eleştirmem tabii yani, tutup ona bir şey.
Söyle bakayım nasıl eleştiriyorsun?
Ben şöyle eleştiririm. Ya, ya kardeşim, siz bu partinin en kuvvetli, kudretli il başkanıydınız.
Hı hı.
Sizin il başkanlığınız döneminde şu anda partinin bütün iplerini eline aldığı söylenen Ekrem İmamoğlu, yani o şu anda ekibin bir tarafın, bir hizbin başını oluşturan İmamoğlu aday oldu, şey seçildi, Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Aynı dönemde siz il başkanı olarak vazifeye devam ettiniz. Hatta il başkanlığınız düşmüş olmasına rağmen fiili durum yarattınız. Mahkeme kararına rağmen il başkanlığına aynen bugünkü gibi işler yaptınız.
Ben aynı bugünkü Özgür Çelik gibi davranıyorum.
E bugün de diyorsunuz ki ben susayım. Ya kusura bakmayın yani, bu susayımcılık. E o zaman C H P'de suçmaya, susmayanların suçu ne? Öyle ya yani, bir, şu anda kılıçlar çekilmiş, kavga dövüş. Sen Gaffar Yakınca mısın abi, kenarda bekliyorsun? Ben beklerim. Benim C H P'den ne bir görevim var, ne bir umudum var, ne bir umarım var. Ben gazeteciyim yani, bir hesabım yok. Ama siz bu siyasetin içindesiniz. Sizin konuşup iki cümle etmeniz gerekir. Aynısı Kemal Bey için geçerli.
Yok, ben Kemal Bey'le ilgili sana katılmıyorum.
Yani bu sütre... O da susuyor ama.
Ya Kemal Bey ne desin abi?
Susuyor ama o da susuyor abi. Sus.
Abi bir dakika, Kemal Bey ne desin bu dönemde?
Bu...
Arkadaş bak ben bu iki şahsı da
Ya şunu diyemezim. Gürsel Tekin'in kafasına şişe atmayın da diyemezim yahu.
ya niye desin ya bir şey A dese zaten adamı günler, bak ben bir şey söylüyorum.
Allah Allah. Bu çok, ben buna sütre altına yatmak diyorum abi.
Ya e, arkadaş birazdan başka bir şeyi konuşacağız bu konuyla alakalı.
C H P artık öyle bir noktaya gelmiş ki kimi C H P'lilerin, Özgür Özel'in liderliğindeki C H P kendi arkadaşlarına, C H P'lilere, kırk yıllık C H P'lilere tuzak kurar hale gelmiş. Kardeşim sen ne anlatıyorsun?
E ama işte size tuzak kurulurken siz susarsanız o zaman arkadaşlarınızı yalnız bırakıyorsunuz demektir.
Yani çıksın burada ne desin mesela? Ya adam ne desin abi? Gık diyor.
Şimdi Gürsel Tekin ne dedi biliyor musun bak? Dün ben yayına gelemedim ama senin şeylerini izledim tabii, izlettiğin şeylerden.
Hmm.
Üzerine de biraz konuştuk. Gürsel Tekin'in kurduğu cümlelerden biri şu il başkanlığında. Diyor ki kırk tane arkadaşımızla kırk yöneticiyle diyor mesajlaştık, konuştuk vesaire diyor. Şimdi ben şunu merak ediyorum Allah aşkına. Nerede o kırk yönetici? Ya bir tane yok mu içinizden çıkıp bu olayların ne olduğuna dair açıklama yapacak? Yani bu Özgür Özel terörü nasıl bir terörmüş ki hepiniz siniyorsunuz? Ben hani iş tırnak içinde söyleyeyim, saraya karşı mücadele, Erdoğan'a karşı mücadele, onu laf ismini ben takıyorum yani.
Özgür Özel terörü. Bir dakika, Özgür Özel terörü.
Hani ben, ben terör olduğunu düşünmüyorum da.
Ee, Gürbüz Evren. Yo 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 sen e, ifadeni.
Ha, ha. Ama arka, tabii Gürbüz Evren güzel bir yere getirdin.
Gürbüz Evren getirdi.
Gürbüz Evren İmamoğlu var arkasında.
Ben ondan dolayı soruyorum bu soruyu.
Tabii de İmamoğlu bu işin ipini çekti diyor. Onu söylüyor. Tamam. Ona bir lafım yok.
Hı.
Ama yani bu nasıl bir korku ortamı ki? Ya siz sabahtan akşama kadar yirmi yıldır konuşuyorsunuz abi. Türkiye diktatörlük oldu, Türkiye dikta rejimi oldu. Türkiye'de nefes alanın bile ensesinde istihbarat teşkilatı var. Yok efendim polis öyle yapıyor böyle. Bunları yıllardır anlatıyorsunuz. Buna rağmen bunlardan korkmuyorsunuz. Bunlardan korkmuyorsunuz. Tayyip Erdoğan'a, hükümete çok rahat ağzınıza ne geliyorsa küfür dahil söylüyorsunuz, saydırıyorsunuz.
Saydırıyorsunuz.
İş Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Ekrem İmamoğlu olunca Ekrem İmamoğlu'nun elinde ne gibi bir güç var acaba ya? Ne gibi bir güç var ki korkuyorsunuz? Ya da ne gibi bir açığınız var ki korkuyorsunuz? Ben aslında o soruyu tersten sorarım. Yani bu konuda konuşmak o kadar mı zor? Söz konusu olan Erdoğan eleştirmek olduğunda mangal yüreklisiniz. Hiçbir sıkıntınız yok. E ama kendi partinizin içindeki bir konuyla ilgili pozisyon almak da dediğim gibi çok basit bir şey. Ya Gürsel Tekin'in kafasına şişe atmayın arkadaşlar deme noktasına bile gelemiyorsunuz.
Gelemez.
Ha işte orada bence burada bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin biz hep içine düştüğü durumu düşün, konuşuyoruz ya.
Gelmezler.
Ta Deniz Baykal'dan beri sen bütün o tarihini biliyorsun Hadi Özışık. Yani o zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi içinden çıkan siyasetçilerin tasfiye edilenler, kenara atılanlar, onlar hiçbir zaman yeterli cesareti gösteremediler.
Ben ona geleceğim.
Böyle bir sorun da var yani.
Ona, ona geleceğiz. Şimdi